Arkadaşlar merhaba. Öğrenmeyi etkileyen faktörler konusuyla devam ediyoruz. Ve öğrenmeyi etkileyen faktörleri biz 3 başlık altında ele alıyoruz. Öğrenenle ilgili faktörler, öğrenme yöntemiyle ilgili faktörler ve öğrenme malzemesiyle ilgili faktörler olarak ele alıyoruz ki bu tablo bizim için önemli. Çünkü ÖSYM bu tablodan soru sormuştu arkadaşlar ve karşınıza da gelecektir. Aşağıdakilerden hangisi öğrenenle ilgili bir faktördür ya da değildir? Ya da aşağıdakilerden hangisi öğrenme yöntemiyle ilgili bir faktördür ya da değildir? Ya da aşağıdakilerden hangisi öğrenme malzemesiyle ilgili bir faktördür ya da değildir tarzında sorularla karşılaşacaksınız. Bu nedenle hangi başlığın altında ne var bilmek zorundayız arkadaşlar. Şimdi evet, öğrenenle ilgili faktörlerle başlayalım. Yaş, zeka çok fazla soru gelen kavramlar değildi. Yaşın öğrenme üzerinde bir etkisi var mı? Tabii ki var. Gelişim psikolojisi dersini hatırlayın. Okuma yazma öğrenme için sanki bir kritik yaşımız vardı. 6-7 yaş. Okuma yazma öğrenme için kritik dönem miydi? Haliyle evet. O halde yaş öğrenme üzerinde etkili midir? Etkilidir diyoruz. Zeka. Zeka düzeyi arttıkça öğrenme hızı da artar diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Bu nedenle zeka da öğrenme üzerinde etkilidir. Peki olgunlaşma? Hatırlarsak öğrenmenin ön koşulu değil miydi? Tabii ki evet. Ve gençler bir bakıma vakti geldiğinde kendiliğinden ortaya çıkıyordu. Ve biz şunun üzerinde durmuştuk olgunlaşmada. Sadece psikomotor alanda olgunlaşma olmaz. Bir bakıma bilişsel anlamda da olgunlaşma olur ki biz somut işlem dönemindeki çocuklara soyut kavramları öğretemiyorduk. Bu onların bilinçsiz olduğunun göstergesi değildi. Soyut kavramları öğrenecek bilişsel olgunluğa erişemediklerinin göstergesiydi. Bu nedenle olgunlaşma da tabii ki öğrenme üzerinde etkilidir, unutmuyoruz. Peki türe özgü hazır oluş. Arkadaşlar bir türe hangi davranışın öğretileceğini ya da kazandırılacağını belirleyen yapıdır. Türleri birbirinden ayırt ediyor. Bir insanı diğer insandan ayırt edebilen bir kavram, bir özellik değildi. Hepimiz insan olarak aynı donanımla mı dünyaya geliyoruz? Evet. Öğrenmeye yatkın bir mekanizmayla mı dünyaya geliyoruz? Evet. O halde öğrenme üzerinde etkilidir diyoruz. Ve biz arkadaşlar kavramlara genel uyarılmışlık hali ve kaygı itibariyle açıklamaya başlıyoruz ki bizim için önemli bir kavramdır. ÖSYM de çok sever arkadaşlar bu kavramı. Şimdi hocam genel uyarılmışlık hali nedir acaba? Evet, uyarıcıları almaya açık olma düzeyi olarak tanımlanıyor. Peki hocam genel uyarılmışlık halinin çok az ya da çok fazla olması öğrenmeyi nasıl etkiliyor? Arkadaşlar Genel uyarılmışlık hali hatta kaygı ile öğrenme arasında çan eğrisi tarzında bir ilişki vardır. Yani belirli bir yere kadar öğrenmeyi olumlu etkilerken belirli bir yerden sonra öğrenmeyi olumsuz etkilemektedir. Mesela sınava gireceğim. Sınav kaygım hiç yoksa ders çalışmaya yönelik bir hareketlenme olabilir mi sizce? Mümkün değil. Peki sınav kaygım en üst noktada ise odaklanabilir miyim? Odaklanamam. Verimli çalışabilir miyim? Çalışamam arkadaşlar. Kaygı olacak ancak ideal düzeyde olacak. Peki hocam genel uyarılmışlık hali bu kapsamda. Öncelikle şunu bir vurgulayayım. Genel uyarılmışlık hali evet içsel ve dışsal faktörlerden etkileniyor. Bizden kaynaklı faktörler içseldir. Ortamdan kaynaklı faktörler dışsal faktör olarak nitelendirilir. Mesela biz aç isek, yorgun isek, uykusuz isek, moralimiz bozuk ise, hasta isek öğrenmeye odaklanabilir miyiz? Mümkün değil. Ya da mesela havasız ortamda ders çalışabilir miyiz? Ya da mesela ışık durumunu düşünün. Yoğun bir ışık durumu varsa odaklanabilir miyiz? Mümkün değil. Peki loş ortamda ders çalışabilir miyiz? Sanki çalışamayız. Sanki şurada bir bulut oluşur ve farklı dünyalara gideriz gibi. Ya da ses aynı kapsamda. Çok fazla gürültünün olduğunu düşünün. Odaklanabilir miyiz? Ders çalışabilir miyiz? Mümkün değil. Ve arkadaşlar aşırı sessiz bir ortama da alışmamamız lazım. Neden? Çünkü sınav anında neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Aşırı sessiz bir ortama alışırsak sınav anındaki en ufak bir çıt sesi bile dikkatimizi dağıtır. Bu nedenle ideal düzeyde bir ses olması gerekiyor ki tekrar ediyorum. Genel uyarılmışlık hali ile öğrenme arasında çan eğrisi tarzında bir ilişki vardır. İdeal düzeyde olması gerekiyordur. Peki hocam soru gelirse nasıl gelir? Bakalım bir. Zuhal öğretmen ders boyunca öğrencileri aç, yorgunluk, hastalık gibi durumları kontrol edip sınıfın aydınlanmasına ve ısısına önem vermiştir. Belirli aralıklarla sınıfı havalandırmaya çalışan Zuhal öğretmen öğrenmeyi olumsuz etkileyebilecek durumları ortadan kaldırmaya çalışmıştır. Zuhal öğretmenin üzerinde durduğu öğrenmeyi etkileyen faktör aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edin, öğrencilerin hastalık, yorgunluk gibi durumlarını kontrol ediyorsa, sınıfın aydınlanmasına, ısısına önem veriyorsa, sınıfı havalandırıyorsa, haliyle direkt aklımıza ne gelecek? Tabii ki genel uyarılmışlık hali gelecektir arkadaşlar. Ve dikkat ve türleriyle bir sonraki videomuzda devam edeceğiz.